Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün sizlerle beraber e, bir kanal tanıtımı yapacağız. Bu kanalın ismi Rainbow olacak. Şu F X T R'ye tag olarak ekledik. Şimdi kanal yeni açıldı. Ee, söyleyeyim. İstediğiniz ne türden size intro yapabilme kapasitesinde Cinema dört D, After Effects, Blender, e, After Effects'ini, Blender'ın After Effects'ini bilmiyorum. Fakat Cinema dört D After Effects yapabiliyor. Fakat Sony, Ve-, e, Sony Vegas Pro'dan yapabiliyor. E, sonra neden yapabiliyor? Başka şeyler Blender'dan tabii ki yapabiliyor. Cinema dört D artı After Effects. Movie Maker'dan zaten kim yapamaz ki abi. Neyse, introlarımız paralı. Fiyatlarla ilgili bir video çekilecek. Fiyatlarını belirleyeceğiz. Muhtemelen, e, Blender düşük olacak, After Effects pahalı olacak. Cinema dört D After Effects. E, zaten şimdi hmm, bu arada bu abonelikler mal mal millet bot atıyor ya. Bizim kanallar abone oluyor. Abonelikten çıktığım halde buradalar. Giriyorsunuz benim kanalıma. Kanalıma giriyorsunuz. Abonelikler kısmına giriyoruz. En başta. Tabi bu kanal olmasa da bile diğer kanalımda bile var yani. <clears throat> Ee, giriyoruz. Hiç video yok ama <clears throat> çünkü kanal daha şimdi açıldı. Şimdi. Şimdi açıldı yani, düşünün. Düşünün arkadaşlar yani. Düşünün. RainBow Fix T R. Öyle diyelim ben size. Evet arkadaşlar, kanal bu. Şu buton artı bir de şu buton. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yeni açılan bu kanala abone olmayı unutmayın. Videolardan habersiz kalmamak için bu kanala abone olun ve videoları paylaşabilirsiniz. Bay bay.